Evet, paranın nabzında reel sektörden konuğumuz Medline Sağlık Grubu C E O'su Gürkan Ergenekon. Gürkan Bey, hoş geldiniz paranın nabzına.
Hoş bulduk.
Ee, biz Esas Holding'in sağlık iştiraki olarak biliyoruz Medline'ı. Ee, ne tip aktiviteleriniz var, hangi çalışmaları yapıyorsunuz? Çok kısaca bahsedersek sonra hemen sağlık sektöründeki e, gelişmelere geçelim sizinle.
Medline Sağlık Grubu dediğiniz gibi Esas Holding'in sağlık alanındaki iştiraki. Halen Medline Acil Sağlık Şirketi ve beş hastaneden oluşmakta. Grubumuzda toplam bin yedi yüz çalışanımız var. beş tane de Adana'da, Antalya'da, Eskişehir'de, Konya'da ve Aydın'da hastanelerimiz var. Binlerce insana sağlık hizmeti sunmak için gece gündüz çalışan bir sağlık grubuyuz.
Şimdi sağlık sektörü Türkiye'de son yıllarda büyük atılımlar yaptı. Ee, hem Türkiye'de hem de dünya çapında diyebiliriz. Çünkü yüz nakilleri, diğer organ nakilleri, bunlar Türkiye'yi oldukça e, popüler bir ülke haline de getirdiğine sağlık açısından. E, ve aslında bak- bakarsak sağlık sektörü dediğimizde sadece sağlık sektörü değil, bunun içinde bir sağlık turizmi de oluştu diyebiliriz. Yeme içmesi, sonuçta konaklaması bu Türkiye için büyük bir gelir kaynağı da oldu. Siz nasıl görüyorsunuz önümüzdeki yıllarda nasıl bir seyir izleyecek Türkiye'deki sağlık sektörünün genel gelişimi?
Şimdi sağlık sektörü Türkiye'de e, giderek daha e, büyüyecek. E, baktığımızda e, coğrafyamızda hub olabilecek, merkez olabilecek bir konumdayız. E, Türkiye'de sağlık alanında ciddi bir başarı hikayesi oluştu. E, yüzde otuz küsürlerden memnuniyet oranı yüzde yetmiş altı yetmiş yedilere geldi. E, ayrıca teknolojik gelişmelerin de katkısı ve bunların hızlı bir şekilde Türkiye'de kullanılır olması e, sayesinde de e, dünyada e, ancak ileri ülkelerde yapılabilen ameliyatlar çok rahatlıkla ülkemizde yapılmaya başlandı. E, haliyle bu tüm dünyanın ilgisini çekti ve e, Türkiye'de sağlık turizmi de giderek ilerliyor.
Evet.
yüz bindi, iki yüz bindi. Geçen yıl iki yüz yetmiş üç yüz bin aralığında e, sağlık turisti Türkiye'ye geldi ve değişik e, operasyonları Türkiye'de olmayı tercih, tercih ettiler.
Türkiye'de olmaya geliyorlar. Bu aslında Türkiye için gurur kaynağı olan sektörlerden bir tanesi.
Evet.
Hem hekimlerimizin başarısı açısından hem son zamanlarda hızla gelişen hizmet sektöründeki sağlık hizmetleri kapsamında. Çünkü artık bu bir paket olarak veriliyor gelen gelenlere, hastalara, bir, hem hastalara hem de ailelerine hatta bir paket olarak sunuluyor.
Evet.
Dolayısıyla gerçekten Türkiye'nin gururu haline gelmiş durumda. Siz de bahsediyorsunuz, yüzde otuzlardan yüzde yetmişlere çıkan bir memnuniyet oranında e, izliyoruz diyorsunuz. Türk e, sonuçta hastaların bakış açısından, öyle değil mi?
Evet, e, kesinlikle öyle ve e, Türk halkının e, nitelikli sağlık hizmetine ulaşımı, e, erişimi e, çok kolaylaştı. Özellikle sağlık, e, özellikle e, sağlık sektöründe Sosyal Güvenlik Kurumu'nun Hizmet alımını e, başlatmasıyla beraber e, iki bin beş yılından itibaren özel sağlık sektörü hızla büyüdü. Bugün baktığımızda Türkiye'de bin beş yüze yakın e, hastane var ve bunun beş yüzün üzerinde e, kadarı e, tamamen özel e, sağlık sektörünün sermayesiyle kurulmuş hastaneler.
Evet.
E, biz de e, keza Medline Sağlık Grubu olarak e, beş özel hastanemizde tamamen e, Sosyal Güvenlik Kurumu'yla anlaşmalı olarak e, ziyaretçilerimize hizmet sunmaktayız.
Şimdi aslında Türkiye'nin nüfusuna baktığımızda evet genç bir toplumuz, genç bir nüfusuz ama önümüzdeki yıllarda e, ortalama yaşın art, yaşlanıyoruz bir yandan da artacağını biliyoruz ve kronik hastalıklarda siz de bahsettiniz yayından önce konuştuğumuz için altını çizmek istedim.
Yaşlanıyoruz. Yaşlanıyoruz, evet. Evet. Evet.
Bunlarda da büyük bir artış olacak kronik hastalıklarda da.
Evet.
E, ve sağlık sektörüne yine baktığımızda son birkaç yıldır kurallarında yeniden yazıldığını izliyoruz.
Evet. Doğru.
Peki nasıl bir gelecek bekliyor bizi? E, izleyicilerimize e, sağlık sektöründeki son gelişmeleri bir özetleyecek olursak ne tip yeni haklar getirildi, neler var, ücretler ne seviyelerde, fiyatlar?
Evet, e, sağlık sektörü gerçekten çok dinamik bir sektör e, ve e, yatırım yapılan, en fazla yatırım e, yap, yapılan sektörlerin e, başında gelmekte. E, tabii bunun da e, belli nedenleri var. Yani e, dediğiniz gibi yaşlanıyoruz. Hem dünya yaşlanıyor hem Türkiye yaşlanıyor. Yani e, çok ciddi yapılan e, projeksiyonlar var e, şu an. E, Türkiye ile ilgili yapılan bir tanesini paylaşayım. E, bugün baktığımızda birkaç yıl öncesine kadar Türkiye'de altmış beş yaş üstü nüfus e, yüzde beş nokta yedi iken e, bundan bir e, yirmi yıl sonra, otuz yıl sonra bunun yüzde on yedilere geleceği e, hesaplanmakta. E, dünyada ise çarpıcı bir rakam var. altmış yaşın üzerinde halen e, dünya nüfusunun beşte birken bu oran üçte bire e, çıkacak. Yani ciddi bir yaşlanma var.
Evet.
E, diğer taraftan e, kronik rahatsızlıklar herhalde e, herkesin tüm dünyanın da stres içinde yaşamasından dolayı giderek e, artmış durumda.
Artıyor.
E, Türkiye'de halen e, yapılan sağlık harcamalarının e, yüzde altmışları e, kronik rahatsızlıkların tedavisinde e, tüketilirken e, gelişmiş ülkelerde bu yüzde seksenlerde. Ancak Türkiye'yi de benzer bir e, senaryo bekliyor. E, Türkiye'nin de önümüzdeki e, bir yirmi yıl içerisinde yüzde seksenlere kaynağını kronik rahatsızlıkların tedavisinde kullanılacağı öngörüyor. E, bu da tabii demektir ki özel hastanelere ve e, kamu hastanelerine, sağlık tesislerine sürekli olarak ihtiyaç olacak. Çünkü kronik demek asla bitmeyen, sürekli sürekli tedavi e, görülmesi gerekecek.
Bitmeyecek ve sürekli tedavi görmesi gerekecek.
E, bu da Sağlık sektörünü e, tüm e, yatırımcıların e, en odak noktasına e, getiriyor.
Odak noktası haline getiriyor aslında.
E, işte Türkiye'de de e, bunu da gördük. Hem bizim gibi yerli yatırımcıların e, yanı sıra e, oldukça çok sayıda da yabancı yatırımcı da geldi Türkiye'ye yatırım yaptı. Halen de e, sektördeki gelişmeleri yakından takip ettiğini biz de gözlemliyoruz.
Şimdi sağlık sektörüne olan talep bir yandan artıyor dedik. Hem kronik hastalıklar artıyor hem de nüfus yaşlandığından dolayı bunda bir artış olduğunu izliyoruz.
Evet.
Ama bir yandan da yatırımların da artıyor olması e, rekabetin artıyor olacağı anlamına geliyor. Sağlık hizmeti veren pek çok kuruluşun hizmet e, sunmaya devam etmesi anlamına geliyor. Bu fiyatlara nasıl yansıyor? İzleyiciler açısından e, ona gelmek istiyorum. Yani cebimizden çıkan parada, sağlık için harcadığımız parada, e, bu rekabet ortamında e, miktar azalıyor mu yoksa gittikçe artıyor mu?
Şimdi e, tabii bu kadar e, talep olduğu bir ortamda cebimizden çıkan paranın e, giderek artması e, kaçınılmaz bir gerçek. E, tabii diğer taraftan Türkiye'deki sağlık politikalarına baktığımızda e, Türkiye'nin e, toplam sağlık harcamalarının yaklaşık yüzde yetmiş yedisinin devlet tarafından e, finanse edildiğini görüyoruz.
Evet, bu çok önemli bir rakam aslında.
E, yüzde yetmiş yedisi ciddi bir rakam. E, yüzde on beşi kadarı e, raporlara göre hı hı. kendi cebimizden finanse ediyoruz. Diğer tarafı da işte sigortalar, e, yani özel sağlık sigortaları o tür şeylerle karşılanmakta. E, ve bu e, rakam e, giderek artıyor. Yani Sosyal Güvenlik Kurumu burada bir e, dev, Türkiye devi bence e, şu an e, Avrupa'da da baktığınızda büyüklük açısından ciddi bir dev konumunda. E, elli milyar T L'lere dayanmış durumda sağlık e, finansmanında S G K'nın harcaması. Bir önceki yıl kırk dört milyar T L'ydi.
Evet.
E, Ondan önceki yıl e, iki bin on birde ise otuz yedi milyar T L'ydi. otuz yedi milyardan elli milyar T L'ye geldik. E, Dolayısıyla ciddi bir e, kamunun burada finansmanı var. E, Bunun tabii sürdürülebilirliğine e, bakmak gerekiyor.
Evet, bu önemli bir nokta.
E, Gerçekten önemli bir nokta. E, Bu kadar talep olduğu bir ortamda halkımızın e, sağlık hizmetlerine en kaliteli, en hızlı erişmek istediği noktada e, tabii ki bunun bir finansmanında e, halkımızın da katkısının olması gerekiyor. E, nitekim e, giderek e, biz e, Sosyal Güvenlik Kurumu anlaşmalı özel hastanelerin e, vatandaşlarımızdan aldığımız ilave ücret e, oranı giderek yükseltildi. Ama tabii bunun da en önemli etkenlerinden bir tanesi iki bin beş yılından itibaren S G K'nın uygulamakta olduğu sağlık uygulama tebliğindeki fiyatların hiç değişmemesidir. Yani bir örnek vermek gerekirse, evet mesela bir normal, evet bundan beri değişiklik olmadı.
Hah, bunu evet bir örnekle açıklayalım. Yani devletin size ödediği fiyatta iki bin beş yılından bu yana hiçbir değişiklik olmadı.
Hatta bazı hizmetlerde düşüş yaşandı. Ee, baktığımızda bir normal doğum e, hizmet paketi dört yüz liraydı iki bin beşte.
Evet.
Halen dört yüz lira. Sezaryen dört yüz elli liraydı. Halen dört yüz elli lira.
Bir kalp ameliyatı dört bin iki yüz liraydı, halen dört bin iki yüz lira.
Bir enflasyon oranında bile bir güncelleme olmadığını.
E, yok. Yok. Bizde bu tefe tüfe e, bizim e, sağlık sektöründe, S G K anlaşmalı sağlık sektöründe e, geçerli olmuyor.
Evet.
E, burada tabii e, bizim hep e, yüzümüz e, bu konuda Ankara'ya dönük. E, bu konuların biraz daha e, ele alınmasını e, talep ediyoruz doğal olarak. Çünkü önemli olan bu yüzde yetmiş altı yetmiş yedilere gelmek tabii ki çok önemli. Ancak her şeyin artık önemli e, olanı sürdürülebilir olması. Bir başarı yakalandıktan sonra, bir hizmet kalitesi yakalandıktan sonra bunun sürdürülebilir, evet sürdürülebilir olması gerekir ve özel sektörün yatırımlarına devam etmesi gerekir.
Kalitenin düşmemesi için evet.
Ki özel sektör burada çok ciddi bir oyuncu. iki bin iki rakamlarıyla baktığımızda Türkiye'de yaklaşık üç buçuk milyar T L'lik bir sağlık alanında yatırım gerçekleşmiş. Bunun üç yüz, üç milyar T L'si devlet tarafından finanse edilirken beş yüz milyon T L'si özel sektör tarafından finanse edilmiş. Yani özel sektör burada artık baktığımızda ciddi bir büyüklüğe de ulaşmış durumda.
Ve de büyük yatırımlar da yapılıyor. Sonuçta iki bin beş yılından bu yana ödenen bu paralarla hiçbir şekilde enflasyona e, yönelik bir artışa uğramamış bu rakamlarla bu yatırımları sürdürmek e, sistemin devamı açısından bir tehlike arz ediyor.
Evet. Evet. Çok zor. Çok zor. Hele Anadolu'daysanız bizim gibi beş hastanemizde bizim Anadolu'da.
Evet.
E, dolayısıyla e, biz e, biraz hani şey açısından e, e, rahatlamış durumdayız bu ilave ücretlerdeki e, bir miktar artışın olmasından. Ama diğer taraftan da e, tabii e, devletin de iki bin beşten beri ödediği fiyatların e, bir nebzede artış olması bizim bu konuda beklentimiz mevcut.
Evet, Gürkan Ergenekon, çok teşekkür ediyoruz. Medline Sağlık Grubu C E O'su aktardıklarınız için aslında Anadolu'da neler oluyor bunları da sizinle daha sonra bir başka programımızda incelemek istiyorum.
İnşallah.
Çünkü izleyicilerden çok fazla soru geliyor özellikle sağlık sektörüyle ilgili. Teşekkür ediyoruz bizlere aktardıklarınız için.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, bugünlük de paranın nabzını burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte tekrar sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşçakalın.